Haberlisin'de mikrofon sende de bugün vatandaşlara Ramazan yaklaşıyor. Market ve pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk.
Allah dar gelirli kişilere kolaylıklar versin. Ben on iki ton fındık topluyorum. Kiracılarım var, arabalarım var. Ben tek başıma yaşadığım halde ki zor geçinebiliyorsam acaba üç dört çocukla aile nasıl geçinecek? Ayrıyetten kira da vermiyorum ki evim de var. Allah bütçesi dar olan kişilere e, yardım eylesin.
Beni beni zorlamıyor ama ben çünkü çift maaş olduğu için beni zorlamıyor ama başkasını zorluyordur herhalde, bilmiyorum yani. Ben, ben hanım emekli, ben emekliyim. İki emekli geçiniyoruz yani, bizi zorlamıyor.
Çok pahalı buluyorum. Yani baya baya bir pahalı.
En çok hangi ürünleri pahalı buluyorsunuz?
Yani gıda üzerine giyim hepsi, hangi birini söyleyelim ki? Hepsi de pahalı geliyor bizlere.
Vallahi ne bileyim, her şey pahalı pahalı. Daha bir şey diyemem, utanıyorum. <laughs> Niye utanırsın? <laughs> Hepsi pahalı, hepsi pahalı, ne bileyim. Bir peynir, şu kadar bir peynir yüz lira sabahtan baktım.
Çok pahalı buluyorum. Daha ne diyeyim? Her gün zam üstüne zam koyuyorlar. Yani hiç indirimli bir şey yok yani. Hele hele et, tavuk haddinden fazla zamlandı. Peynire yaklaşamıyoruz. Sıvı yağa hiç yaklaşamıyoruz. Tereyağı hiç yaklaşamıyoruz. Yani yapılacak bir şey yok. Öyle kendi almaya çalışıyoruz. Aç kalacak halimiz de yok yani.
Tabii ki bir anormallik var ama düzeleceğine inanıyorum. İnanıyorum düzelecek yani. Tabii bazı çok olumsuzluklar yaşadık biz. Hani yok pandemi, yok deprem, bir sürü ama inşallah düzelecek.
Market pazar fiyatlarını pahalı buluyorum tabii ki de. Yani bütün genel vatandaşımızın da bulduğu gibi ben de pahalı buluyorum. Yani bu hayat şartlarına göre fiyatlar pahalı. Yani asgari ücrete endeksi baktığımız zaman tabii ki de pahalı. Yani buradan da çıkıyor ki asgari ücret şu zamanda yetersiz yani. Bu. Yani burada asgari ücret alan vatandaşlarımız için konuşuyorum ben. E, tabii ki de pahalı. Bütün hem manav şey olsun hem marketler olsun. Sebze işte gıda sektörü üzerine olsun. İşte e, giyim sektörü üzerinde olsun pahalı.
Bu hükümete bağlamamak lazım bu şeyleri. Yani toptan biliyorsunuz maliyetler yüksek olunca mecburen artık enflasyon yavaş yavaş düşecek yani ileride. Yani biraz artık bir sene içinde olur herhalde bu işler. Seçim seçimden sonra ben düşeceğini umut ediyorum. İnşallah. Yine Allah devletimize zeval vermesin yani.
Market pazar fiyatları, marketi tam bütün yapamıyoruz. Bölük bölük yapıyoruz. Ayda bir kere de alacağımızı ayda üç dört kere de alıyoruz. Çünkü çok yüklü geliyor. Tüketmeden de olmuyor. Tüketmek zorundayız. Bile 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 mi bilmiyorum. Çok yani çok. Asker askeri ücret o kadar olsa ne olur? Ol, yetmiyor.